Merhabalar, ben Oğuz. Çok uzun bir süreden sonra karşınızdayım. Bayağıdır video atmıyorum. Hatta çok uzun süredir video atmıyorum. Atmama sebebim var. Birden fazla sebebim var. Hani hepsini açıklamaya gerek duymuyorum ama kısaca bahsedecek olursam. Bu kanal çok güzel gidiyordu bir dönemde ve bu dönemde düzenli olarak video atıyordum. Hem çalışıp hem buraya video atması çok zordu işte. Böyle bütün boş zamanlarımı YouTube'a harcıyorum falan. Neyse bu olaydan sonra benim bir iki hafta belki üç hafta falan bir aram oldu. Şimdi bu aradan sonra ben tekrar video yapmaya başladım düzenli olarak. Ara verme sebebim de hani moralim çok bozuktu, hiçbir şey yapasım yoktu ve video yapmaya gerçekten çok büyük emek harcıyorum. O dönemde de boş kaldığım vakitlerinde pek bir şey yapmadım ve YouTube beni algoritmada bayağı geriye attı. Şimdi kanal güzel giderken gerçekten video yapması çok eğlenceli bir şey. Ama bir süre sonra şöyle bir şey olmaya başladı. YouTube gerçekten acımasız bu konuda. Abonelere bildirim gitmemeye başladı. Hiçbir şekilde ana ekrana düşmemeye başladım. Hani diyorlardı hep ana sayfama çıkıyorsun ne alaka falan. Çevremdeki insanlar da diyordu ana sayfama sen çıkmaya başladın. Bir süre sonra abone olanların ana sayfasına bile çıkmamaya başladım. O kısacık aradan sonra. Neyse ben yine video yapmaya falan devam ettim. Hani ara vermeyeyim dedim. İzlenmelerim inanılmaz düşmüştü o dönemde. Hani bir saatte mesela örnek veriyorum on bin falan izleniyorsam bir saatte beş yüz altı yüz falan izlenmeye başladım. Ya bu gerçekten moral bozucuydu. Biraz önce dediğim gibi videolara gerçekten büyük emekler harcanıyor. Bu sadece benim için de genel olan bir şey. Ya video yapıyorsun, telif yiyecek, yemeyecek, telif yerse baştan yapıyorsun. Bütün metni hazırlıyorsun, materyalleri hazırlıyorsun. İşte bu az izlenme oranlarından sonra hani insanın hevesi kaçmıyor değil. Yalan değil bu da. İşte bu olaylardan sonra ben yine video yapmaya devam ettim. Hani algoritmayı toparlamak gibi niyetim vardı. Canlı yayınlar falan yapıyordum o dönemde. Ama gel gör ki hastalandım. Ve o dönemde hasta olduğum zaman bayağı ağır geçirmiştim. O dönemde de bir ara vermek zorunda kaldım ve izlenmelerim iyice düştü. İzlenmeler iyice düştükten sonra pek video yapasım da gelmedi. Ama şöyle de bir şey var, yapmaya devam edeceğim. Yapmak istiyorum yani. Bu çok böyle ekstra gelir olduğu için falan değil. Böyle hoşuma gidiyordu video yapması. Hani birilerinden geri dönüş alması, emek harcadığım bir şey için çok güzel bir şey. Neyse işte hasta oldum, sınavlar bunlar, iş güç derken falan çok uzun bir süre boşlamak zorunda kaldım. Ya bir de şöyle şeyler de oldu. Şimdi ben birkaç kişiyle çalışacaktım. İşte sürekli bugün başlayalım, şöyle başlayalım, şöyle olsun, böyle olsun falan derken bir dönüş olmadı bana. Yani gerçekten güzel projelerim vardı o dönemde. Yani yeniden yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim ama. İşte onu bekliyorum, bunu bekliyorum, birilerini bekliyorum, sürekli bir dönüş bekliyorum ama olmadığı için bazı şeyleri de yapamadım. Biraz da boşlamış bulundum orada. Ondan sonra da öyle devam etti. Ya aslında bunun için böyle anlatmaya gerek duymuyordum ama bayağıdır video atmıyorsun falan diye çok yorumlar geliyor. Atmama sebebim buydu.
İnşallah düzenli olarak video yapmaya devam edeceğim ve bu süreçte desteklerseniz gerçekten güzel olur. Aslında videonun konusu tabii ki de bu değil, Avatar. Avatar Son Hava Bükücü'nün Netflix yapımında görseller yayınlandı. Avatar'ın benim için ayrı bir yeri var çünkü kanalın büyümesinin sebebi Avatar. Kanalın geçmişine gittiğiniz zaman görürsünüz, böyle ufak ufak izleniyordum, böyle yüz iki yüz falan. Uğursan'ın hayatını bir attım, bir anda aboneler gelmeye başladı ve kanal ekstra büyümeye başladı. Ekstradan kalsın tabii ki milyonlara ulaşmadık ama o dönemde benim için gayet büyük bir başarıydı bu. E çünkü günde bir abone geliyor, işte üç abone gidiyor falan. Videoyu bir attım, günde yüz abone gelmeye başladı ve hani bu benim için güzeldi, böyle çok mutlu oluyordum ve daha çok video yapmaya başladım bununla ilgili. Ve Avatar benim çıkış noktam oldu. Sadece yapımı çok seviyor olmam değil, bunun olması bile yapımı bende ayrı tutuyor. Ve Netflix'in görsellerini gördükten sonra dedim ki gerçekten kötü bir yapım bizi bekliyor. Yani çok fazla görsel yayınlamadılar. Şimdi yalan değil. Bu yorumumda böyle ön yargılı davranıyorsun, işte öyle olmaz, belki çok güzel çıkar falan da düşünenler olabilir. Şimdi bu ön yargı değil. Video yapmadan önce tabii ki araştırıyor herkes bir şeyleri. Ben de araştırıyorum. Yani basit de olsa bir şeylere bakıyorum, okuyorum. Şimdi Netflix'in live action olarak yaptığı şeyleri genel olarak böyle bir inceleyin. Bununla ilgili örnek de vereceğim. Hepsi ana yapımdan farklı yapımlarda. Ya konu aynı, her şey aynı. Olayları değiştiriyorlar, karakterleri değiştiriyorlar ve aynı yere bağlamaya çalışıyorlar ve aynı kitleye ulaşmaya çalışıyorlar. Ya bu yaptıkları olay gerçekten saçma bir olay ama yapımcılar hani aynısını izletmeyelim mi diye düşünüyorlar, yoksa hani daha yetişkinlere yönelik olsun diye mi düşünüyorlar bilmiyorum. Ama şöyle bir şey var tabii ki, günümüz çağında karakterlerin ten renkleri değiştiriliyor, cinsel yönelimleri değiştiriliyor falan, bir şeyler yapıyorlar ve bazı kitlelere böyle hitap edebilecek şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bence hoş bir şey değil. Ben sevmiyorum bu tür şeyleri. Orijinali neyse öyle kalması gerekiyor. Bu tür olaylarda Netflix gerçekten öne çıkıyor. Live action neden kötü olacak diyorsanız bana, sadece Netflix değil, ana yapımcıların Netflix'te anlaşamayıp ayrılıp kendilerine ayrı bir stüdyo kurmaları. Şimdi büyük bir ihtimalle her şeyde ana hikayeye bağlı kalacağız diye reklam yapmalarına rağmen birçok şey değiştirecekler ve bu değiştirecekleri şeyler izleyicinin hoşuna gitmeyecek. Yani Avatar Son Hava Bükücü'yü yapan iki tane adam buradan ayrılıyorsa, yaptığınız şeyi beğenmiyoruz, anlaşamıyoruz diye, e demek ki adamlar eskiye bağlı değil, genele hitap eden bir şey yapmaya çalışıyor. E zaten geçmişte de Avatar Son Hava Bükücü'nün filmini yapmışlardı. Yani bunu ben de bayağı eleştirmiştim. Hatta videosu da var. Kartlara koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Ya hayatımda bu kadar saçma bir şey duymamıştım ben. Yapımı çeken yönetmen Avatar Son Hava Bükücü'nün hikayesini bilmiyormuş. Önceki yapımları hiç izlememiş ve kendi kafasındaki dünyayı yansıtmaya çalışmış. Şimdi Avatar Son Hava Bükücü de çok eski bir yapım. Aslında çocuk yapımı.
Ya tabii ki yetişkinlere hitap eden yönleri de var ama genel olarak çocuk yapımı. Çok bir ölüm yok. O kadar savaş olmasına rağmen savaşlar çok acımasız değil. Şimdi böyle dediğim zaman şey diyeceksin işte tanıdıkları kişiler ölmüş falan diye. Son Hava Bükücü'ye baktığınız zaman genel olarak hatta neredeyse hepsinde ölümler geçmişten kalma. Hiç genel böyle hani güncel savaşta öldü, yaralandı gibi bir şey olmuyor. Yaralanan bir Aang vardı, o da ölmeyeceği belliydi. Ya bu dediklerimi kötü algılamayın. Ben çok seviyorum hikayesini falan ama yetişkinlere yönelik yapılsa şu anda yapacakları şey daha güzel olabilir bence. Şimdi Avatar Son Hava Bükücü'yü çocukken izleyip de şimdi yaşları benim yaşımda olan insanlar tekrar izlediği zaman zevk alabilirler. Ya hikayedeki bazı masumiyetliklerin falan kalkması gerekiyor bence. Yani bunlar olabilecek değişiklikler. Ama tahminimce bundan ziyade aynı filmde olan değişiklikler yapılmaya çalışıldı. Yani ana hikayeye bağlı kalınmış gibi gözüküp farklı olaylar denenmeye çalışıldı. Mesela ben Avatar'ın yapımlarını izlemiştim böyle hani kamera arkasını, bükme hareketleri falan nasıl planlanmış. Bütün bükme hareketleri belirli bir dövüş tarzından geliyor. Yani böyle kafalarına göre hani ben suya hükmedebiliyorum tarzında bir şey olmuyor. Peki filmini izlediğimizde ne olmuştu? Bir grup toprak bükücü mesela saçma sapan dans edip çığlıklar atıp küçücük bir taşı büküyorlardı falan. Ne bileyim ateş havada iki saat süzülüyordu ve bunun geldiğini göre göre kaçmıyorlardı. Ve o ateş hedefini bulup çarpıyordu. Iroh elinden ateş çıkarttı diye yoktan ateş büktü diye askerler kaçıyordu ve kaçan askerler ateş ulusunun askerleriydi. Hani böyle farklı su, ne bileyim toprak bükücü falan değil. Ateş ulusunun askerleri yoktan ateş büküldü diye oradan kaçıyorlar. Yani hiç saygı yoktu bence bu şeylerde ve Netflix'te bence aynı şey yapacak. Mesela yayınlanan görsellerde Katara'nın su büktüğünü gördük. Yani görüyoruz yani basit bir şey ama böyle bir su bükme yok. Ya tamam o anlık bir şey olabilir ama tahminimce böyle hani dövüş tarzlarından ziyade saçma salak koreografilerle elementler bükülecek ve bu izleyicinin hoşuna gitmeyecek. E, karakterlerin görselleri yayınlandı ve bence en komik duran Aang. Ya dövmesi falan bana böyle çok yapmacık durdu, sanki C G I ile eklemişler gibi, böyle kafasına çizmemişler gibi. Ya ne bileyim çocuk benzemiyor yani. Bir de görsellerde baktığımız zaman Katara Aang'den çok büyük duruyor. Büyük bir ihtimalle benim fikrime göre Katara ile Zuko böyle aşk yaşarsa şaşırmayın. Ya birçok konu değişecek gibi. En çok benzeyen karakter Sokka olmuş. Onu beğendim. Ama o da nasıl bir karakter? Hani bir video yayınlasalar daha güzel olurdu aslında. Videoyu böyle hani elementler olarak göstermişler. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi. Ama yayınlanan resimlerde Katara'nın su bükmesi, Aang'in Katara'dan çok küçük durması. Zuko'ya bir şey diyemiyorum, çok görmedik. Ama Zuko'nun mesela kafasındaki kas çok basit duruyor, böyle sanki kartondan yapmışlar gibi. Netflix elinde çok büyük paralar döndüren bir yer. Ve hani yapımın resimlerine falan baktığımızda şöyle çok basit gibi duruyor. Ya Katara'nın suyu o şekilde havada tutması bile bana çok saçma geldi. Belki anlık olduğu için öyle gözüküyor olabilir ama içimden bir ses diyor ki keşke bu yapım yapılmamış olsaydı ve filmde kalmış olsaydı ve gerçekten ana stüdyonun yapacağı yapımı bekliyor olsaydık. Yani yapımla ilgili çok bir şey anlatamıyorum ama Netflix'ten böyle çok efsane performans beklemiyorum. Hani videonun en başında verdiğim örnek gibi Death Note'da Kendilerinin ne kadar böyle umursamaz olduklarını kanıtladılar. Benim tavsiyem bence bunu değil, gerçekten kurulan stüdyonun yapacağı şeylere beklemeniz. Çünkü ana stüdyodan şöyle açıklamalar geldi zamanında. Dünya genişleyecek, daha farklı olaylar göreceksiniz. Ana hikayenin dışında daha güzel olaylar da olacak ve hali hazırda hikayeyi bilen kişiler daha da etkilenecek. Yani hem hikayeyi bilip hayran olan kitlelere hem de hikayeyi hiç bilmeyen yeniden izleyecek kitlelere hitap eden şeyler yapmaya çalışacaklar. Bana bu orijinal Son Hava Bükücü'nün yapımcılarının yaptığı açıklamalar daha böyle inandırıcı geliyor. E bilmiyorum, çok fazla bir şey diyemiyorum çok fazla şey gösterilmediği için. Sizin yorumlarınız neler? Aşağıda belirtmeyi unutmayın. Desteklerinizi de bekliyorum. Algoritmayı toparlayıp böyle kanalı eski haline getirmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.